Herkese tekrar merhaba. Greencard için fotoğrafı nasıl hazırlıyoruz için bir video yaptım ve videodan sonra içime sinmeyen bir şey oldu. Neden arka fon beyaz değilken onu beyaza çevirmeyi anlatmadım. Sonra yorumlarda da biri geldi, dedi ki ya birader neden dedi şu fotoğrafı çekilişini de bize göstermedin. Nasıl çekeceğimizi de niye göstermedin? Hani orada diyorum ya buzdolabının önüne durun, duvarın önüne durun, çekilin, beyaz bir fon. E peki dedim, onu hazırlayayım hemen beş dakika. Şimdi içeriye gittim. Orada bir video yaptım. Önce nasıl çekildiğime dair o videoyu bir izleyelim. Ondan sonra anlatmaya başlayalım.
Önce şunu. Bakın duvar. Bu duvar beyaz değil. Ee, kirli sarı mı diyeyim? Kirli beyaz mı diyeyim? Farklı bir rengi var. Oradan nasıl görünüyor bilmiyorum ama beyaz bir duvar değil. Bunun önünde çekelim. Önünde çekeceğimiz için ve üzerimdeki beyazı çıkardım. Kırmızı bir tişört giydim. Öncelikle onu söyleyeyim. Duvardan farklı bir renk olsun. Az sonraki işlemde göreceksiniz. İkincisi, bu duvarda durmayacağım. Karşı duvarda duracağım. Çünkü bakın ışık oradan vuruyor. Işığın tam vurduğu tarafa geçeceğim. Yani bu duvara geçeceğim. Buradan fotoğrafımı dik tut, kameramı dik tutacağım ve arka kamerayla güçlü olan, e, megapikseli güçlü olan, daha iyi olan kamerayla çekeceğim. Fotoğrafı çekelim, bilgisayar başına geçelim.
Evet, videoda gördüğünüz gibi orada duvarımı seçtim ve fotoğrafımı çektim. Şöyle bir hata yaptım. Bakın ilk önce şu gördüğünüz e, beyaz kıyafetle çekildim, bir hata. Çünkü arka fon beyaz olacağı için az sonra yapacağım işlemlerde neden beyaz giyemeyeceğimi görmüş olacaksınız. Ve fotoğrafı hemen üzerimdekini çıkardım ve kırmızı bir şey giydim. Kırmızı şeyde önce sağ elimle böyle karşımdan tutup çektim ve hata olduğunu gördüm. Gövdem karşıya bakmıyordu. Sağ kolum öne çıkıktı. Ve iki elle çekmeye karar verdim. İki elle çektikten sonra omzumu fazla kaldırdığımı fark ettim. Bu da uygun olmayacaktı. Ve omuzlarımı aşağı indirip kamerayı biraz daha kendime yaklaştırdım. Sonuç olarak fotoğraf. Açım çok güzel değil. Belki birazcık yukarıda olmalıydı kamera. Sonuç olarak bu şekilde bir şey yaptım ve bunun üzerinden işlemimize başlayabiliriz. Ne yapıyoruz? Hemen geliyoruz. Pixlr nokta com Pixlr diyoruz. Pixlr nokta com fotoğraf editörünü açıyoruz. Yeni oluştur diyoruz ve buradan altı yüz yüksekliğinde, genişliğinde ve altı yüz yüksekliğinde bir fotoğraf oluşturacağımızı iletiyoruz. Adını yazmadım, siz yazabilirsiniz. Bakın altı yüz genişliğinde ve altı yüz yüksekliğinde bir çerçeve var arkada. Hemen onun arkasına önce beyaz font at- atıyorum. Ne yapacaksınız? Geleceksiniz. Google'dan yeni bir sayfa açacaksınız ve beyaz font diyeceksiniz. Çıkan görsellerden herhangi bir tanesini arka beyaz fon. Bakın geldi. Buna sağ tıklayacaksınız. Resmi farklı kaydet diyeceksiniz.
Bu resmi alıp herhangi bir yere kaydedecek. Beyaz fontu önce getirdim, buraya attım. Mevcuda ekle dedim. Sonra az önce çektiğim fotoğrafı getiriyorum. En son dediğim fotoğraf var ya, hani buna karar verdim dediğim fotoğrafı mevcuda ekle diyorum. Bakın fotoğraf olması gereken çerçeveden ne kadar büyük. Şimdi bunu ne yapıyorum? Shift'e basılı tutuyorum ve şu köşeden yakaladım. Getirdim şu köşeye oturttum. Yine shift'e basılı tutuyorum. Bu köşeden yakaladım. Getirdim buraya oturtamadım. Şimdi oturttum. Roller'ı çevirerek yaklaşıyorum. Bakın hiç, hiç güzel değil. Çerçevem bu ama ben bunu shift'e basılı olarak şuradan biraz genişleteceğim. Biraz da buradan genişleteceğim. Güzel olmayan neydi? Fotoğraf orada bence çok fazla e, geriden alınmıştı. Bu bir vesikalığa hiç benzemiyordu. Biraz daha hareket ettiriyorum. Şu omuzlarımdan aşağısı görünsün istemiyorum. Şöyle de biraz yukarıya kaldırdım. Bir çirkin bir tişörtle evde en hızlı hazırlanabilecek vesikalığı hazırlıyoruz şu anda. Bence arka fon beyaz değil. Nasıl beyaz yapacağımızı gösteriyorum. Bakın burada e, ayarlar düzenleye tıkladınız. Beyaz zemine tıkladınız. Kaldır seçeneğine tıkladınız. Sihirli kesmeye tıkladınız. Yani tıkladığınız yeri kaldıracak. Nereyi? Bu benim değil mi? Çerçevede benim olmadığım her yeri beyaza boyayacak az sonra. Yani şurayı. Arka duvarı. Bakın sol tık. Şu anda arka bembeyaz oldu. Kontrol Z geri aldım. Tekrar kaldır. Sol tık. Olmadı lan. Şeyi gitti kaldırdı. Beyaz zemini. Kontrol Z. Dursun. Şu resmi seç. Bakın önce resmi seçtim. Kaldır seçili. Sihirli kesmeye tıkladım. Ve bakın tıklıyorum. Özür dilerim. Yanlış yapıyorum. Benim beyaz zeminim burada duracak. Ben resmime tıklayacağım. Beyaz zemin altta mı? Bakıyorum. Nerede lan benim beyaz fontum? Beyaz duruyor. Resmime tıkladım. Kaldıra tıkladım. Aa, oldu. Ne yaptım? Tekrar yapalım. Bakın. Beyaz font altta. Üstte benim resmim. Alt fon beyaz kalacak ya. Biz bunu şu gri zemini beyaza dönüştüreceğiz. Bu da benim. Kaldır tikli, sihirli kesme tikli, sadece bir sol tık. Bakın arka font tamamen beyaza dönüştü. Kontrol Z, Sol tık. kontrol Z, sol tık. Daha zorlu zeminler olabilir. Daha zorlu zeminler. Şurada bir şeyler kaldı. Burada bir şeyler kaldı. Arka fontunuz beyaz değil de iki üç renk vardı. Şurada kement kesme var. Bakın şurada bir leke var farz ediyorum. Şöyle tararsınız ve orayı keser atar. Şöyle tararsınız, lekenin olduğu yeri keser atar. Diyelim ki burada bir renk, burada bir renk. Aha. Şurada bir renk var. Yine sihirli kesmeye kaldır dersiniz. Bir buna, bir buna, bir de buraya tıklarsınız, keser atar. Diyelim ki şurada komple bir şeyler var. Yapabileceğin, ben yine söylüyorum bakın. Gidip bir fotoğrafçıdan bir vesikalık fotoğraf çektirip Green Card'a başvuracağım demeniz yeterli. Markası fontu beyaz, onlar biliyorlar. Size bir fotoğraf çekerler ve flash diskte de verirler. Ben öyle yaptım. yetmiş T L verdim. Siz bunu yapmak istemiyorsanız ben size bu şartları açıklıyorum. Fotoğrafım şu anda arka tarafı beyaz zeminde altmışa altmış, altmışa altmış yüksekliğinde oluştu ve e, şimdi bunu elli dört e, kilobayttan fazla olması gerekiyordu değil mi? En az elli dört demiştik. Kaydetmek geldi. Yüksek bakın kırk beş kilobayt, kırk altı buçuk kilobayt. doksan iki, doksan dört yapalım. altmış bir kilobayt oldu. doksan iki, doksan üç, elli beş kilobayt. elli dörtten bir tık yukarıdayız. Kaçtı? En az kaç olması gerekiyordu? elli dörttü değil mi? Evet, elli dörttü. elli beş nokta yedi kilobayta çıkardık. Diğer videoyu izlersiniz. Aklınıza takılan bir soru olursa hemen şöyle ekranın üstüne bir link bırakırım. Oraya tıklarsınız, o videoyu izlersiniz. Orada bütün özellikler var. Burada sadece arka fonu beyaz yapmayı anlatıyorum. Ve farklı kaydet dersiniz. Fotoğrafınızı greencard arka fontu beyaz yapma klasörünün içerisine greencard beyaz diye kaydedersiniz. Alırsınız, başvuru sayfasındaki o linkte orada istenen yere koyarsınız. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Ee, videolarımdan hoşlanıyorsanız ben kendime ait böyle her şeyi videoya, videolara döken bir adamım. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videolarımı beğenirseniz, bir nokta dahi olsa bir yorum yazarsanız, eleştirilerinizi ya da merak ettiklerinizi sorarsanız çok sevinirim. Sizden rica ediyorum. Sakın unutmayın, fotoğrafınızda gözlük, piercing, bilmem ne gibi şeyler olmaması çok önemli. Kabul etmiyorlar. Yani oraya gittiğinizde en sade halinizle gideceksiniz. En sade halinizle bir fotoğraf çekilmenizi tavsiye ederim. Allah'a emanet, saygılar, görüşmek üzere.